Herkese merhaba. Önemli bir duyuru için kulak verin. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni gelir denetimleriyle vergilendirme süreçlerini sıkılaştırıyor. Artık vergi yetkilileri özellikle yiyecek içecek sektöründeki işletmelerde Z raporlarınızı ve fişlerinizi incelemek için yerinde denetimler gerçekleştirecek. Peki bu ne anlama geliyor? Beyan ettiğiniz gelir ile yetkililerin tespit ettiği gelir arasında yüzde yirmiden fazla fark varsa detaylı bir görüşme için çağrılacaksınız. bir Ocak iki bin yirmi beşte başlayan bu uygulama kapsamında denetimler üç Şubat otuz bir Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Yetkililer aylık ve yıllık gelirinizi hesaplamak için ayda üç kez, yılda ise on iki defaya kadar işletmenizi ziyaret edebilir. Eğer beyan ettiğiniz gelir ile tespit edilen gelir arasında yüzde yirmiyi aşan bir tutarsızlık varsa cezai yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Esneklik gösterilmeyecek. Peki ne yapmalısınız? Öncelikle kayıtlarınızın eksiksiz ve hatasız olduğundan emin olun. Şeffaf olun ve fişlerinizden Z raporlarınıza kadar her şeyi düzenli tutun. Ağır para cezaları ve yaptırımlardan kaçınmak için yasalara uygun hareket etmek çok önemli. Gelişmelerden haberdar olmak, hazırlıklı olmak ve işletmenizin sorunsuz çalışmasını sağlamak için takipte kalın. Daha fazla güncelleme ve ipucu için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.